Efendim merhabalar. Bugün yine farklı bir video ile karşınızdayız. Bugün DeWalt DCD 996 P2 18 volt 5 amperlik şarjlı matkabını inceleyeceğiz. Bugün Karadeniz'de kar var ama güneş var. Aynı zamanda soğuk var. Bu güzel havada bu videoyu sizinle çekmek istedim. Normalde evin içinde, odanın içinde de çekebilirdim ama hem de bu manzara altında anlatımı yapalım istedim. Hadi bakalım başlayalım. Bize çanta bu şekilde gelmişti. Üzerinde bir tane ince bir naylon vardı. Onu ben sizden önce söktüm. Geri kalan kısımları birlikte açalım. Kaliteli bir çanta var karşımızda. Şurada tutma kolları var. Bunlar da gayet kaliteli. İki tarafı da açalım. Çıkardık. Kapağını sökelim. Evet. Neler var bakalım. Bu bizim bataryamız. Yedek batarya. Kılıfından sökelim. Evet, neler yazıyor üzerinde bakalım. DeWalt 18 volt 5 amperlik batarya. DCD 184 18 volt 5 amper yazıyor. 90 wattlık. Başka da bir şey yok. N745 897 B1ET 25J tarihi de şurada var. 2025 8. ay. Demek ki 2025 yılında üretilmiş bir bataryamız. Şu bizim tutma kolumuz çok güçlü olduğu için onu sabit tutmak gerekiyor. Yoksa kolumuzu kırabilir. Tutma aparatımız. Şarj etmek için, bataryaları şarj etmek için gayet kaliteli bir şarj cihazımız DeWalt'a ait. Bu da bizim ana cihazımız.
Evet. Şimdi bunda neler var onlara bakalım. Bu bizim akümüz. Şuradan tutarak aküyü çıkarabiliriz. Aküyü az önce görmüştük. 2025 yılına ait. Bu kemere bağlama aparatımız. Şurada ışık düğmesi var. En solda düşük ışık, ortada orta derecede ışık ve yüksek ışık şeklinde 3 tane kademesi var. Eğer batarya takılı olduğu zaman bataryamızı takalım. Işığın yandığını görebiliyorsunuz. En yüksek şiddette ışık. Normalde çalıştırmadığınız zaman da ışık 30 saniye kadar yanmaya devam eder. Ama ille de ışığı kapatayım diyorsanız bataryayı çıkarabilirsiniz veya 30 saniye beklemeniz gerekiyor. Kolumuza bayağı bir sağlam tabanca şeklinde tutabiliyoruz. Çok rahat bir tutuş şekli var. Şu ileri geri sarmak için düğmemiz, orta kısım emniyet, çalışmaz. Şurada bir hız göstergesi var. Birincide en yavaş, ikincide daha süratli ve üçüncüde en süratli bir şekilde. Şurası ayarlar bölümü. Şurada bir ok işareti var. Darbenin olduğu T harfine benzer bir sembol var. Darbeli olduğunu gösteriyor. Hemen sol tarafa getirdiğimiz zaman vidalama aparatı var. Vidalama ile ilgili kısma geçtiğimizi gösteriyor. 11 kademeli, en yüksekte 11'de olduğu zaman süratli bir vidalama yapar ama şu anda birinci hızdayız. 2'de 3'te geldiğiniz zaman çok daha hızlı bir şekilde vidalama yapabilirsiniz. 1, 3, 5, 7, 9 ve 11 şeklinde. Evet. Şu bizim sıkma bölümümüz. Buraya vidayı yapıyoruz. Bakın en küçük yaklaşık 1 ya da 2 milimetrelik bir deliğe sahip. Ters tarafa yapalım. Evet. Üçüncü kademede çok yüksek bir sıkma gücüne sahip. Dikkat etmek gerekiyor. Mutlaka darbelerde ve üçüncü viteste olduğumuz zaman şuradaki destek plastik kısmı buraya takmamız lazım. Şu şekilde.
Ve delerken bunu bu şekilde destek almak lazım. Çok güçlü olduğu için kolunuzu bilekten yaralama tehlikesi var. Dolayısıyla mutlaka delerken, darbeli de, vidalamada, 3. vitesteyken, yüksek hızlarda mutlaka buradan destek almanızda yarar var. DeWalt'ın en güçlü darbeli matkabı şu anda. Verilen paraya gerçekten değiyor. Buradaki ışığı gözünüze getirmemeye çalışın. Gözünüze zarar verebilirsiniz.